Şu taşın oradan bakıyordu birileri. Oraya doğru bakıyorum, bakayım görebilirsem. Düşüreceğim onu. Bir ufak gösterir gibi yaptı. Hadi. Bak oradan bak. Ay gitti. Gitti, çok fena gitti.
Marked a location.
Gözüne girdi mermi. Şu an görüldü attım orada. Arkaya da bakmayı unutma. Bak arkadan da gelen olabilir.
Arkada gelen var abi.
Gördüm öyle. Aga be. Sağ sol yapmasaydı düşerdi, bir geri ileri yapınca biraz eğim hareket etti. Bizde bizde bu maç bizde. Sıkıntı yok, alacağız bu maçı.
Watch out!
Orada bak işaretledim. Ona sen arada bak, ben arkaya bakıyorum. Buraya sis atmış bunlar. A V M'ye düşürdüklerim sis atmış. Bunlar kaçıyor kendisi. Sisin içine kaldım da göremedim ya. Aa, arkamızdan dolaşmış biri. Aynen.
Be. Araba çalıştı.
Biri de arabaya bindi galiba. Aga be, helal lan adama. Yanımızdan arabaya aldı. Kaçtı. Helal olsun lan sana. Adam yanımızdan arabayı aldı kaçtı ya lan. Ama orada öldü, düşürdüler onu. B beş dayı düşürdü. Ben bir tanesini gördüm. Bunların kaskı yok. Kasklarını almıştım bunların. Bu sefer de beynini komple aldım. Beyinleri de gitti. <laughs> Demin kaskları gitmişti. Şimdi beyinleri yok oldu.
Marked a location.
Ayrı bir kişi daha var abi ya.
Bir daha bakarsa oradan kafası gözükmeyecek herhalde adamın. Kafası yok olarak gelecek oradan. Bir onlar kaldı ya. Ha, bir kişi daha var değil mi? Doğru. Bak bak zıplıyor bir tanesi.
Ya neye zıplıyorsun abi? Ya s- orospu çocuğu.
Bak ya, hem zıplıyor hem sana vuruyor, adama bak.
Zıplıyor ha. Valla ben bana aynen onlar vurdu.
Ben de ona vurdum bir tane body, bak alana düştü. İyi oldu ama.
Şimdi oğlum. Aa, yeşil.
Hayır, madem zıplıyorsun arkadaşına da söyle. İkiniz aynı anda zıplayın, salalım sizi yani.
Öldü mü onlar abi?
ikiye iki kaldık. Da arkadaşlar bir de böylelerine güven olmuyor yani. İki seferde böyle öldük. Adamlar bize hani böyle zıpladılar falan filan, anladılar öleceklerini. Güveniyorsun, geliyor adam vuruyor yani. Helal helal.
Abi ya.
Maçta da hile var ya. Arkadaşlar her maç hile denk geliyor yani. Vallahi çok zorlanıyoruz eşlide. Normalde ben yani bir haftada Fatih olurdum eşlide ama şu an hani her el hile ölmekten artı alamıyoruz yani.
Ya yok artık ya. Yok artık. Adam bütün mermilerini H S vurdu abi ya. Kaskım kıpkırmızı, bakın görebilirsiniz. Yeni almıştık kaskı.
Bomba atacağım abi, geleceğim.
Sadece H S vurdu. Yani bir tane mi body'ye gitmez ya. Onu düşürdüysen gelemem buraya.
Oturur o bombaya. Net oturur. Hadi canım.
Neyse alana gitmemiz lazım. Onları salmayacağım oradan. Bu adam da bizim arabamızı patlatıyor yani. Sanki o arabayı alıp gideceğim ben alana ya. Al düştün şimdi, ne olacak? Bak arkadaşı da yok ya. Onu koş koş alana koş. Koş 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 koş. Gireriz ya büyük ihtimalle. Büyük ihtimalle gireriz. Abi daha on on beş kişi var ya. Bu nasıl bir alan böyle? Küçücük kaldı alan. Oyuncu sayısına bakın arkadaşlar ya.
Şansım kaldırmazdım orada. Canım cehenneme.
Ha, benim leş geldi.
Sana baksana abi.
Oy.
Oy ne biçim gidiyor.
Hoppa. Ha, önümde var iki kişi. Diğeri de burada. Tamam. Senin önündekileri aldım ben. Bir o, başkaları var bu senin önünde. Bu tarafta başka yok gibi benim yanımda. Dikkat et girerken. Ares de bayağı kill aldı ya. Adam baksana, görmem var ne var.
Aynen ölmemiş. On leş.
Aga be.
Leşini bitirdim abi. O da sağda.
Yok yok ya, göremiyorum adamı.
Yere attı şerefsiz ya.
Yok abi, göstermiyor adam ya. Sana nasıl vurduysa seni.
Aynen orada abi. O yo yo biraz daha sağda.
Ya baktım deminden beri oraya bakıyorum da yok, göremedim.
Sen alana gir abi.
Neyse şöyle sola gideyim de biraz. Bak gene bomba attı, gene birisini öldürdü.
Ne biçim ba solda gördün mü abi?
Adam gerçek.
Alırsın abi. Sağ tarafın var abi artık.
Ay canıma bak.
Sol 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 sol.
Nereden atıyorsun?
A- aynı baktığın yerin sağı abi, biraz daha sağ taraf. Sen aynı burada ş- ş- basabilirsin abi.
Bir tane baygın var onlarda da. Aha.
Basabilirsin abi.
Adam arkadaşını O M G Boss Ares vurdu.
Ares'te kal.
Ee, sonra birebir kaldık adamla.
Olmadım ya.
Hadi bakalım.
Nerede bu? Bu önümde bir yerde ya.
Abi sağ taraf. Ağaç. Ağaçta sol ağaç. Sol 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 sol. Soldaki.
Ha, aynen.
Ha orada.
Aynen aynen. O, o ağaçta. O ortadaki ağaçta. Anladım, bir dakika. Şu an göremiyorum.
Tam öndeki ağaç. Bak kafasını görüyor.
Hadi kardeşim, görüşürüz.
Adamsın. Hiç boşuna zıplama.
Güzel bir maç oldu arkadaşlar. on beş bin üç yüz hasar. Süper.
Ananı sikeyim.
Kanka onlar hile olabilir ya. Bilmiyorum da.
Ananı sikeyim, arkada geldi.
Deminden beri atıp duruyor.
Red zone tuş lan onun kesin ama.
Abi ya. Yani bak senin önündeki adamı da vurdu hakemiyle.
Bay hakim hile olabilir ya.
Bak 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 beni ta nereden gördü adam ya. Abi kesin hile ya.
Orospu çocuğu.
Yeter ya. Vallahi billahi lanet olsun ya.
Bir saniye geliyorum hemen de.
Şu hile kullananların var ya, Allah yani küfür edeceğim olmayacak yani var ya. Atacağım ya bu kayıtların hepsini YouTube'a atacağım böyle hile öldüklerimi. Vallahi yeter, lanet olsun. Ha. Ya iyi. Se Allah'ım ya Rabbim ya.
Yat aşağı.
Yani bildirsek ne olacak ki abi? Bildirsek ne olacak? Yani sanki adam bir de yani kendi bileğiyle öldürmüş gibi bir de laf söylüyor ha. Allah'ım malı ya. Geri zekalı adam. K D'sine bak. on dört K D var. Her maç on dört kişi bulması lazım yani. Bildirelim abi de banlanmıyorlar ki. Bak bak bak. Bu da hile abi. Demin de burada bunu öldüm ben Erangel'da. Ya adam bana Groza ile iki tane mermi attı bak. Ta oradaki şey evin yakınındaydım ben. Buradan iki tane mermi attı bana, öldürdü. Şimdi oraya başka bir adamlar geldi. Onlara ateş ediyor bak. Bak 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 bak. Lan oğlum ya. Bak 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 adamlar kaçıyor bak. Anladığı hile olduğunu kaçıyorlar bak. Düşüremedi ama bak onları. Bildir abi. Bildir. Lanet olsun bildir.